Fx fonksiyonu 3 üzeri x eksi k ve tersinin 16'daki görüntüsü 4 olarak verilmiş. Bizden f fonksiyonunun 4'teki görüntüsü isteniyor. Bize burada x değeri lazım. Önce bu fonksiyonun tersini bulmak için. Y eşittir diyelim. 3 üzeri x eksi k yazabilirim. Eksi k'yı sol tarafa alalım. Y artı k eşittir 3 üzeri x olur. Buradan x eşittir logaritma alabilirim. Logaritma 3 tabanında y artı k yazabiliriz. X ve y yer değiştirsin. Y eşittir logaritma 3 tabanına göre x artı k yazabiliriz. Buradan y yerine f üzeri eksi 1 x yazalım. F üzeri eksi 1 x tersini almış olduk. Logaritma 3 tabanına göre x artı k yazabiliriz. Şimdi ters fonksiyonumuzun 16'daki görüntüsü 4'tü. Öyleyse f üzeri eksi 1 x yerine f üzeri eksi 1 16 yazalım. Eşittir logaritma 3 tabanına göre 16 artı k yazabiliriz. Buradaki değerimiz 4. Yerine yazalım. 4 eşittir logaritma 3 tabanına göre 16 artı k yazdım. Buradan 16 artı k eşittir 3 üzeri 4 olur. K bize lazım. 3 üzeri 4 eksi 16. K'nın değeri 81 eksi 16'dan k eşittir 65 olur. Bulduğumuz bu k değerini verilen soruda yerine yazalım. Fx eşittir 3 üzeri x eksi 65 yazıyorum. Bizden f4 değeri isteniyor. F4'teki değerimiz 3 üzeri 4 eksi 65. Buradan da 81 eksi 65 eşittir 16 bulunur. Bu soruyu eğer görebilirsek sorunun ilk halini çok basit bir şekilde hemen yapabiliriz. Buradakilerin hiçbir kıymeti yok. Sadece şurada iki ifadeye bakalım. Fonksiyonun tersinin 16'daki görüntüsü 4 ise bu fonksiyonun kendi öz halini görebilmek için içlerle dışları yer değiştiriyoruz. Dolayısıyla f4'teki değerimiz de 16 oluyor. Bu da bizim sorumuz için doğru cevaptır. Eğer soruyu görebilirsek çok kısa bir sürede bu soruyu rahat çözebiliriz.